Buradaki yapıların tamamı tane tane elle işlenerek yapılmış. Buradan bile bakıldığında devasa, güzel, görkemli, çok renkli görüntüler var.
Tay mitolojisine göre bu figürler evreni taşıyan ruhani varlıklar. Aynı zamanda içsel uyanıklığın, gücün ve kötülüğe karşı duruşun sembolleri.
Budist inancında zillerin önemli bir yeri var. Her rüzgar döndüğünde ortama çok güzel bir ambiyans katıyor. Mısır'da piramitlere gittim. Çok yüksek, çok büyük bir yapı var ama sadece bildiğiniz taş, toprak. Piramitler çok popüler ama bence burada gerçekten çok emek var, çok işçilik var. Şunlara bakar mısınız? Her bölümü, her karesi tamamen bir sanat eseri olmuş.
Durmuş'un rotasından hepinize merhaba. Bugün Tayland'ın en etkileyici yapılarından birindeyiz. Güneşin ilk ışıklarıyla parlayan, mozaikleriyle göz kamaştıran bir tapınakta, Wat Arun yani Şafak Tapınağı'ndayız.
Wat Arun Şafak Tapınağı'nın önündeyiz. Buraya gelen turistler buradan kıyafetleri kiralıyorlar, giyiniyorlar ve makyajlarını yaptırıyorlar. Burada fotoğraf çektiriyorlar. Daha çok bu fotoğrafları Budizm inancına inanan insanlar çektiriyor. Böyle rengarenk güzel kıyafetler var. Böyle bir kıyafeti kiralamanın bedeli yüz elli baht, yani yüz elli T L civarında. Makyaj bunun içerisine dahil mi değil mi? Makyaj da dahil. Ee, kadın kıyafeti, erkek kıyafeti hepsi burada mevcut. Kıyafetinizi giydiniz, makyajınızı yaptırdınız. Peki fotoğrafları kim çekecek? İşte burada burası devreye giriyor. Biri iki kişiye kadar iki bin baht para veriyorsunuz ve size profesyonel kamera ve fotoğrafçı ayarlıyorlar. Eğer üç dört kişiyseniz bunun fiyatı da iki bin beş yüz. Eğer beş altı kişiyseniz bunun fiyatı da üç bin baht, yani üç bin T L. Ee, yaklaşık bir saat boyunca profesyonel kameraman, fotoğrafçı sizinle birlikte geziyor. İstediğiniz pozu istediğiniz kadar çektirebiliyorsunuz. İstediğiniz videoları alabiliyorsunuz. Burada çektikleri görüntüleri veriyorlar. Bu da kısa bir bilgi.
Tapınağa yaklaşırken daha ilk adımda renkli bir atmosfer karşılıyor bizi. Geleneksel Tay kıyafetlerini kiralayanlar, makyaj yaptırıp bol bol poz verenler.
Tayland'da tapınaklara girildiğinde saygı gösterilmesi gerekiyor. Kıyafetiniz uygun değilse hemen buradan bir şal kiralayabiliyorsunuz. Ücretini de buraya atıyorsunuz. Bunun fiyatı yok. Gönlünüzden ne geliyorsa hemen buraya küçük bir bağışlatarak girebilirsiniz. Kişi başı iki yüz baht, yani iki yüz T L. Sizce pahalı mı ucuz mu? İçeriye bir girelim, görelim. Girişte iki yüz baht para ödüyorsunuz. Ama e, bunun yanında size küçük de bir içecek veriyorlar. Tabii ki bu nemde bu küçük olan içecek çok kıymetli. Sen para vermeden girdin.
Evet.
Yerlere bedava burası.
Aynen öyle.
Buradaki yapıların tamamı tane tane elle işlenerek yapılmış. Yani kim bilir burayı yapmak ne kadar sürdü. Şöyle buradan bile bakıldığında devasa, güzel, görkemli, çok renkli görüntüler var. Şöyle yukarıya doğru bir çıkalım. Normalde tapınaklarda sessiz konuşulması gerekiyor ama burası biraz dışarıda kaldığı için herhalde fazla turistik olmuş. Burada çok fazla müdahale etmiyorlar ama böyle gördüğünüz gibi çok özel pozlar vererek güzel fotoğraflar çekiyorlar. Burası biraz e, Buda heykellerinin dışında kaldığı için herhalde biraz daha rahat hareket ediyoruz ama yine de sessiz olun. Burada özellikle tapınaklarda çok yüksek sesle konuşmak, argo konuşmak, selfie çekmek, bağıra bağıra konuşmak çok e, hoş bir davranış değil. Saygı duymak lazım.
Wat Arun'un tarihi on yedinci yüzyıla uzanıyor. Ancak bugünkü görkemli haline on dokuzuncu yüzyılda Kral Rama iki ve Rama üç dönemlerinde kavuşmuş. Yeniden inşa edilmiş, genişletilmiş ve zarif detaylarla süslenmiş. Ortadaki dev kule yani ana prank tam yetmiş metre yüksekliğinde. Çin'den getirilen porselenler ve deniz kabuklarıyla kaplı bu kule güneş ışığını yakaladığında adeta parlıyor. Bu ana kule Budist evren anlayışında Meru Dağı'nı yani evrenin merkezini temsil ediyor.
Etraftaki dört küçük kule ise dört kıtayı simgeliyor. Kuleyi taşıyor gibi görünen aslan suratlı insansı heykellerse yalnızca süs değil. Tay mitolojisine göre bu figürler evreni taşıyan ruhani varlıklar. Aynı zamanda içsel uyanıklığın, gücün ve kötülüğe karşı duruşun sembolleri. Sadece yapıyı değil, anlamı da omuzlarında taşıyorlar.
Mısır'da piramitlere gittim. Çok yüksek, çok büyük bir yapı var ama sadece bildiğiniz taş toprak. Piramitler çok popüler ama bence burada gerçekten çok emek var, çok işçilik var. Şunlara bakar mısınız? Her bölümü, her karesi tamamen bir sanat eseri olmuş. Şafak Tapınağı'nın merdivenlerini çok dik yapmışlar. Normal merdiven basamaklarının standartlarının üzerinde buraya inip çıkarken çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle pıtır pıtır çıkıp inemiyorsunuz. Aleykümselam, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İsminiz neydi?
İyiyiz. Mustafa.
Mustafa Bey. E, buraya gezmeye mi geldiniz, burada mı yaşıyorsunuz?
Gezmeye geldik.
Bugün ilk gününüz mü?
Tayland'da mı? Yok.
Evet.
üç mü? dört mü? Öyle bir şey.
Oo, siz bizden eskisiniz. Bizim üçüncü gün.
<laughs> Biz de yirmi üçünde geldik.
Ayın yirmi üçünde geldiniz. Peki bir benzerlik var mı Türkiye ile bura arasında?
Alakası yok. Var mı?
Yok.
<laughs> Bir, bir Türk restoranlar olsun mükemmel ama.
Bence de çok fazla yok. Siz sadece yiyecekleri mi kastediyorsunuz?
Abi yiyecek. Yani trafik bile bambaşka.
Nasıl insanlar?
İnsanlar çok sıcakkanlı ama. Bizden bile sıcakkanlılar yani.
Değil mi?
Evet evet çok yardımseverler.
Çok çok misafirperverler.
Evet evet. Çok yardımseverler. Hepsi öyle bu arada yani sadece.
Burada dikkatinizi çeken bir özellik oldu mu? Mesela Tayland'da.
İnsanlar çok sakin ve çok mutlular yani. Bizim gibi gergin değiller asla.
Neden sizce?
Ama bilmiyorum herhalde.
Sık sık böyle masaj yaptırıyorlar.
<laughs> Olabilir abi.
Ondan mı acaba?
Olabilir. Biz alışkınız abi. Şunun on beşinci ülkesi, onun da beşinci ülkesi.
Oo, daha o küçük ya.
<laughs> on aylık.
Abla nasılsınız? Sizin isim ne? Buyurun gelin eşinizin yanına. Sizi de bir iki dakika görelim.
O on aylık, beşi, onun, <laughs> onun beşinci, onun beşinci ülkesi.
Siz de sık sık geziyor musunuz böyle?
Geziyoruz, evet.
Şimdi erkeklerle kadınlar ayrı kritik yapıyor. Sizce buranın hani e, farkı ne bize göre? Bu tür ülkelerin.
Kültür farkı çok fazla. Bir de ben yemekte çok zorlandığım için, farklı tatlara alışık olmadığım için. Biz Türk restoranı bulduk, orada yiyoruz.
Seçici misiniz biraz? Mikrofonum var. Al bakalım sen mikrofonu. <laughs> Peki e, sizin en çok dikkatinizi çeken ne oldu burada?
Ağzına Mutlu olmaları oldu ya. Ben de öyle olmak isterdim ülkecek. Ve sakin olmaları. Biz sürekli koşturduğumuz için İstanbul'da.
Bizim ülkemiz biraz gergin değil mi?
Evet.
Sadece İstanbul değil yani.
Yani trafikte bile böyle tamam çok trafik var ama kimse kavga etmiyor. Sıkışsa bile devam ediyorlar bir şekilde.
Hiç sinirli bir insan gördünüz mü burada?
Yok. Yok yok görmedim. Çok sakinler.
Önemli.
<laughs>
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Şafak Tapınağı'nın bu bölümüne kadar çıkabiliyoruz. Bundan sonrasını kapatmışlar. Yukarıya çıkış yasak. İmkan olsa yukarıya doğru çıkıp bu e, yapıtı biraz daha yakından izlemek isterdim. Biraz da etrafa bakmak isterdim. Ama bu bölüm bile yeterince bence güzel.
Tapınağın bazı bölümleri ziyarete kapalı. Buralar ya sadece rahiplerin kullanımında ya da restorasyon nedeniyle koruma altında. Bu önlemler Wat Arun'un hala yaşayan kutsal bir mekan olduğunu hatırlatıyor.
Budist inancında zillerin önemli bir yeri var. Normalde dua ederken böyle ufak ufak zil çalıyorlar. Bu şekilde dua ediyorlar. Bu e, yapının etrafında birçok zil var. Şöyle sesleri duyabiliyorsunuz. Çok hoş bir melodi veriyor aslında. Her rüzgar döndüğünde ortama çok güzel bir ambiyans katıyor.
Hafif bir rüzgarla bile titreşen bu ziller Tay inancına göre kötü ruhları uzaklaştırıyor. Olumlu enerjiyi çağırıyor. Her bir zil sanki duayla asılmış gibi. Gezi sona ererken hediyelik eşya standları karşılıyor bizi. Minik budalar, seramik çantalar, el işi biblolar. Tay el sanatlarını yansıtan bu detaylardan bir hatıra almak isteyenler için bolca seçenek var. Fiyatlar genelde pazarlığa açık. Wat Arun sadece mimarisiyle değil, taşıdığı anlamla da etkileyici bir yer. Asırlardır ayakta olan bu tapınak, kralların eliyle şekillenmiş, halkın kalbiyle büyütülmüş. Durmuş'un rotasından, Tayland'ın bu eşsiz tapınağından şimdilik hoşça kalın diyoruz. Yeni rotalarda görüşmek üzere.